Türkiye'nin en fazla gol atan takımı olarak da sezonu bitirdiler. Defansif oynatıyor takımı. Valbuena'yı kulübeye aldı. Atıf Şeyşu'yu sol kanada koydu. Ligin o zorluklarını çok yaşamadan Fenerbahçe taraftarı olmak üzere Erol Bulut'a herkesin sahip çıkması lazım. Derece Futbol'dan merhaba. Bugün Erol Bulut'u konuşmak istiyorum. Sonlara doğru Beşiktaş ve Trabzonspor'dan da bahsedeceğim. Abdullah Avcı geldi. Trabzonspor hayırlı olsun. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın sıkıntıları var. Takım olarak, kulüp olarak da sıkıntıları. Onlardan bahsedeceğim ama öncelikli konumuz Erol Bulut olacak. Şöyle söyleyeyim. Erol Bulut Fenerbahçe'ye gelmeden önce iki takım çalıştırdı. Malatyaspor, Alanyaspor, Fenerbahçe. Yani uzun bir yolculuktan sonra böyle ligin o zorluklarını çok yaşamadan hakikaten zirve noktasına geldi oturdu. Ve Erol Bulut geldiğinde ne Fenerbahçe taraftarı ne de bizlerden şöyle bir tepki gelmiyor. Ya, bu takımı çalıştıramaz, işte Fenerbahçe Erol Bulut'a büyük gelir, oyuncuları idare edemez gibi bir tepki de gelmedi. Herkes gönül rahatlığıyla kabul etti. Ve genç bir ekip içinde işte Emre Belözoğlu'nun olduğu, Erol Bulut'un olduğu, Selçuk Şahin'in olduğu genç bir ekip içinde çok ciddi transferlerle iyi bir kadro kurdu Fenerbahçe takımı, yönetimi, Ali Koç ciddi doğru yönettiler süreci. Maçlar başladı, her şey de iyi gidiyordu ve bir mağlubiyet. O da ilk mağlubiyet. Konyaspor mağlubiyetiyle birlikte ben farklı algıladım, eleştirilerle karşılaştım. Bunlar daha önce de oldu arkadaşlar. Yani bu tip eleştiriler daha önce de oldu. Daha önce diyeceksiniz, hatırlayın bunu bazıları Aykut Kocaman hayranlığı olarak yorumluyor ama değil. Örnek olması açısından söylüyorum size. Aykut Kocaman geldi takımın başına. İşleri iyi gitmiyordu. Kalesine gelen ilk top gol oluyordu. Bu problemleri yaşarken bir değişiklik yaptı. Valbuena'yı kulübeye aldı. Atıf Şeyşu'yu sol kanada koydu. Ve başta yayıncı kuruluşun yorumcuları olmak üzere herkes dedi ki defansif oynatıyor takımı. Valbuena yedek, santrafor olarak transfer edilmiş Atıf Şeyşu sol kanat diye. Yani sol kanada aldığı oyuncu da santrafor bu arada. Aykut Hoca bunu yaparken tek nedeni o bölgeyi savunmak istemesiydi. Yani Valbuena 10 top geldiğinde ikisinde geri geliyordu. Aynı Quaresma'nın ya da Babel'in yaptığı gibi. Atıf o bölgede taktik disiplini daha yüksek oynuyordu. Daha rahatlatıyordu Fener'i. Ve 23 maç 55 puan aldılar. Türkiye'nin en fazla gol atan takımı olarak da sezonu bitirdiler. Defansif oynuyor denilen Aykut Kocaman. Ve yapıştırdılar o yaftayı Aykut Hoca'nın üstüne. Defansif oynuyor, defansif oynuyor diye. Şimdi aynı şeyi Erol Bulut'a yapmaya çalışıyorlar. Çok orta yapıyor, çok orta yapıyor takım diye.
Yani şunun bir kere farkına varacaksınız. Su vereyim. Helal helal. <coughs> Hı, helal.
Aykut Kocaman dedin, gıcık oldu.
Ha. Şunun bir kere farkına varacaksınız. Erol Bulut, Emre Belözoğlu, Okan Buruk, işte Abdullah Avcı, Sergen Yalçın, yani bu genç nesil teknik direktörlerin neredeyse tamamı iyi analiz yapan hocalar. Ve bu analizlere göre de takımlarını değerlendiren, oynatmaya çalışan hocalar. Şimdi çok orta yapıyor dendi Fenerbahçe takımı. O çok ortayla Antalyaspor maçını gol rekoru kırarak bitirebilirler. Kıramadılar. Penaltıdan attılar golü. Ama maç sonrasında bu kadar orta yapılır mı kardeşim? Niye başka şeyler denemediler falan gibi değerlendirmeler yapıldı. Ve bu olay, bu değerlendirmeler Konyaspor maçına da direkt yansıdı. O Konyaspor maçında da 42 orta yapılmış. 4'ü galiba isabetli ya da 8'i isabetli. Niye bu kadar orta yapıldı deniyor. Çok doğal olarak İsmail Kartal takımını hazırlamış ve çok doğal olarak da Erol Bulut İsmail Kartal'ın buralara önlem yapacağını biliyordu. Ne yaptı peki hafta içi? Bunu söylemiyor kimse size. Rakip bize önlem alacak. O nedenle göbekten 2'ye 1'lerle ceza alanına gireceğiz dedi. Ve takımını buna çalıştırdı. Ve dikkat edin, maçta Fenerbahçe'nin elde ettiği pozisyonların neredeyse tamamı 2'ye 1'lerle olmuş. 36 kez ceza alanına girmişler. Golü verilmedi. Konyaspor çok iyi oynadı. Kazanmayı da hak etti. O ayrı bir şey. Ama Erol Bulut'un oyunu üstünden yapılan bu eleştirileri bu genç teknik adamın doğru sindirmesi, duru kalması lazım. Bunun için de başta Fenerbahçe taraftarı olmak üzere Erol Bulut'a herkesin sahip çıkması lazım. Bakın, bu sahip çıkacağınız gün varsa o gün bugündür. Çünkü Fenerbahçe taraftarıyla giden, moralle giden bir takımdır. Taraftarıyla bir sinerji oluşturmadan koşamaz. Yürür ama koşamaz. O nedenle hemen bir mağlubiyet geldiğinde ben bakıyorum yapılan yorumlara da ki o yorumlarla ilgili gene bir, yani sorularla ilgili gene bir program çekeceğiz. İşte herkes endişelenmiş, biz demiştik zaten şöyle olmaz böyle olmaz, asla bu tavırlara girmeyin. Ben bu takıma inanıyorum, takımın kalitesine inanıyorum, doğru yönetildiğini düşünüyorum. Bu sonuçlar olacak. Daha başka yenilgiler de alacak. Daha 7 maç oynadı Fenerbahçe. 33 maç daha var rakipleriyle yapacağı. Başka kötü sonuçlar da olacak. Başka kötü oyunlar da olacak. Ama taraftar inancı bıraktığı anda, taraftar teknik adamın, başta teknik adamın arkasından çekildiği anda ne olursa olsun başarı mümkün değil. Bir kere onu bir tarafa koyalım. İkincisi, Abdullah Avcı zor bir görevi seçti. Oyuncu kalitesi olarak çok sınırlı bir takıma gidiyor. Yani çok önemli oyuncularını kaybetti Trabzon ve bunu tamamlayamadı. Aynı şekilde Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı da çok önemli oyuncularını kaybetti.
Ve hem Sergen Yalçın hem Newton geçen seneki oyunu oynamak istediler. Aynı takım olmadan geçen seneki oyunu oynamak istediler. Ve onun ceremesini çekiyorlar şu anda. Yani onu sağlayan, o geçen seneki gövde gösterisini sağlayan o futbolcuların getirdiği kalite ve çözüm bulma kapasitesiydi. Şimdi bu yok. O nedenle ben iki teknik adamın da, ki Alanyaspor çalıştırırken Sergen Yalçın bunu söylemişti. Yani iyi futbol, iyi futbol peşine düştük. Rakip iyi futbol oynamıyor, biz iyi oynayalım derken bir kontra geliyorlar, yeniyorlar bizi. Artık kazanan oyun oynayacağım demişti. Şimdi iki teknik adamın da kazanan oyuna geri dönmesi gerekiyor. Yani 1-0 takımı kuracaklar. O çok eleştirdiğiniz yani oraya pas buraya pas takımları var ya. Onu kuracaklar. Çünkü böyle rakibe hükmedecek, maçı böyle 60-70 dakika domine edecek bir kadroları yok. O kadronuz varsa yaparsınız bunu. Ama yoksa dengeli oyuna dönmek zorundasınız. Ve en başta sanıyorum ilk çektiğim videoydu. İyi oynamak zorunda değilsiniz. Artık takımlar iyi oynamak zorunda değiller. Dolu statlara gelmiyorlar. Stada gelen seyirciyi memnun etmek gibi bir zorunluluk peşinde değil artık teknik direktörler. İlk bunu anlayan Fatih Hoca'ydı. Fatih Terim'di. Kazanan oyuna geri döndü. Attı, geri çekildi. Hızlı geçişlerle devam etti yoluna. Yani o etabı iyi yaptı Fenerbahçe maçına kadar. O da biliyor takımının kapasitesini. Bu nedenle iki teknik adamın da eğer bir çıkış peşindelerse böyle hayaller kurmaktan vazgeçip işte taraftarın Trabzon böyle mi oynar, Beşiktaş böyle mi oynar gazlarını aldırmadan doğru oyunu, kazanan oyunu bulmaları lazım. Çünkü lig bittiğinde kimse iyi oynadık ama yenildik demiyor. Kaç puan aldık diyor. Maalesef realite bu. Ne zaman ki dolu tribünlere geri döneceğiz, işte o zaman teknik adamlar tribüne seyirci çekmek adına, daha çok kombine satmak adına farklı oyunu seçebilirler. Ama bu zaman özellikle Beşiktaş ve Trabzon için o zaman değil. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Benim bir yorumum olacak burada müsaade varsa. Bu Fenerbahçe Galatasaray derbisinin olduğu gün arkadaşlarla maçı izliyorduk. İngiliz birkaç kişi de yanımıza geldi. Onlarla beraber izledik maçı. Şöyle bir yorum getirdi gelen İngiliz arkadaş. Siz dedi, Türkler dedi, hep dedi ceza sahasının içinden şut çekiyorsunuz dedi. Şuraya bağlayacağım bunu. Bu benim de gördüğüm doğru bir yorum zaten. Orta açmazsan, ceza sahası içine girmezsen bu takımlar nasıl gol atacak? Yani niye bu orta, çok fazla orta yapılıyor mevzusu bir sorun haline dönüştü ki Fenerbahçe'de? Yani nasıl pozisyon yaratabilir ki?
Sorun haline dönüşmedi. Dönüştürüldü. Yani 36 kez rakip ceza alanında topla buluşmuş bir takımın teknik direktörü bu takım çok orta yapıyor diye eleştiriliyor. Bu mantıklı değil Sarp.
İşte onu anlamaya çalışıyorum ben de.
Yani 36 kez buluşmuşsunuz. Maçlar 100 dakika desek artık. 2,5 dakikada bir ceza alanına girmişsin demektir bu. Anladın mı?
Yani ceza sahasına girmek demek de bir gol pozisyonu aramak ya da yakalamaya çalışmak anlamına.
Aramak yani orada tehlikeli olma anlamına gelir. Ha, girersin, bunlar boştur.
Rakip sana müsaade etmiştir. Farklı şey mesela Başakşehir Gençler Birliği maçı. Gençler Birliği attı golü, geriye çekildi. Başakşehir çok girdi. Ama girmekle pozisyon bulmak, Fenerbahçe pozisyon da buldu. Pozisyonları elde etti. Ayrıca Gençler Birliği maçı öncesi farklı şeyler de olabilir. O konuda da önümüzdeki hafta, yani milli maçlar bitsin, size bilgi vereceğim, özel haberler vereceğim diyeyim seyredenlere. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Doğru yanıtları, doğru cevapları düşünerek, tartışarak birlikte bulmaya çalışalım.